Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir değişik işçilikle, yeni bir kırık bağlamayla karşınızdayım. Bu bağlamada yine bir dostumuzun bağlaması. Düşürmüş, kırmışlar. Bunu birlikte tamir etmek istedim ben sizlerle. Buna pigment yapmayacağız. Bağlamanın orijinalliğini bozmadan bunu yapmaya çalışacağız. Bağlamayı ben biraz inceledim. Şöyle bir kafamda tasarladım. Yine elimizdeki kırık parçanın haricinde çatlakları var. Onları da tamir edeceğiz. Ama bunların esnemesi bize şu an avantaj sağlayacak. O yüzden önce şöyle büyük parçaları yapıştırmak istiyorum. Büyük parçayı yapıştırdıktan sonra oralarda toplayacağız. Evet, bu büyük parçayı ben dışarıda toparlıyorum. Çizgilerinin bu şekilde daha üstte kalacağını düşündüğüm için. Evet. Güzel. Bunun üzerine pigment yapmayacağız. Kendi renginde kalacak. Bağlama profesyonel güzel bir bağlama. O yüzden bunu daha itina ile yapacağız. Şu an tuttu ama ben üstüne tekrar böyle bir o çatlağın üstünden geçeceğim. Arada bir çatlak daha oluşmuş. Elimizden geldiği kadar sağlam yapmak istiyorum. Yapıştırıcı kalmasını istemiyorum çünkü yerine oturmaz o zaman. Evet, şu an dondu. Bunun üzerine de yine polyester yapacağız. Bu çatlakların tamamen kapanması için, belli olmaması için. Şöyle bir kontrol edelim. Üzerinden biraz da zaman geçtiği için çıtaları biraz açılmış tabii ki. Eski formunda değiller. O yüzden yapıştırmak bizi biraz zorlayacak.
Takozdan atmasının bir nedeni de sevgili arkadaşlar, takozun altı boş kalmış. Şu kısımlar takoza oturmuyor, şuraları. Tutan yerler zaten belli. Saz çok güzel ama teknenin yapımında oralar biraz boş kalmış. O yüzden de takozdan tamamen atmış. Ben o boşlukların dolması için oraya hızlı yapıştırıcıyı biraz fazla dolduracağım yapıştırırken. O boşluklar da tamamen kapansın. Bakalım buradan. Evet. Şu boğaz kısmını ve tekneyi yarıya kadar şöyle yapıştırırsak sanırım biraz daha güzel devam edeceğimizi düşünüyorum. Şu boğazdaki perde de yapışmasın diye şöyle alacağım ben bunu. Bu çıtanın zaten ortadan kalkmış. Takozla bir bağlantısı olmadığı için boğazına komple yapıştırıcıyı sürebiliriz. O boşluklar dolması gerekiyor. Çünkü yine özellikle şuralara, şu kısımları, buralar boş kalmış. O yüzden de zaten kırılması daha kolay olmuş. Bu şekilde yapıştırmamız lazım hemen. Biraz da baskı yapmak istiyorum. Takoza tam otursun diye. Bir çıkartalım. Buradan da bir sprey gelmemiş yeri şöyle kaldıralım elimizle. Çok güzel. Bu şekliyle burayı da spreyleyelim. Şöyle baktığımızda çok ufak bir set oluştu. Onu da zaten tesviye yap, polyester yapacağız yeniden. O kadarcık normal. Şurada çatlaklarımız var. Onları en son yapıştıracağım. Bu şekilde tam olarak oturmuş oluyor. Şurada ufak bir parçalar eksik. Artık buralara da ek parça yapacağız. Oralarda ufak bir belli olacak tabii ki. Yine buradaki takoza da ben bolca hızlı yapıştırıcı sürmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, daha önce de bahsetmiştim zaten. Ardıç ağaçlarında da böyle bir dezavantaj var. Ağacın içinden o düştüğü zaman yarılıyor, yerinden çıkmıyor. Çok gevrek bir ağaç. İç kısmından hemen ayrılıveriyor. Görüntüsü falan güzel, evet, hoş bir ağaç ama darbelere de böyle dayanıksız. Evet, şu şekilde bunu ben bastırarak yapıştırmak istiyorum. Biraz da buradan bastırarak destekleyeceğim. Şöyle spreyimizi sıktık. Evet. En güzel şekli bu sevgili arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim ben iyice donması için. Güzel. Evet. Şuralarda ezilmiş, kırılmış parçalar var. Mecburen buralar yapıştırdıktan sonra da maalesef belli olacak kırıklardan. Ama diğer yerlerde fazla belli olmayacak. Şu çatlak gibi yerlerde. Ayrılan parçayı da diğer kısmı iyice yapıştırmadan önce kavuşturmak istiyorum. Aslında böyle kırıklarda ne kadar çabuk yaparsanız o kadar bağlamanın sağlığı için iyi. Çünkü çıtalar durdukça açılıyor. Yerine oturtturmak çok zor oluyor. Olmazsa önce uç kısmı yapıştırarak başlayacağım. Çünkü diğer kısmı gerdirmek gerekiyor. Bu şekilde daha gerileceğini düşünüyorum. Şöyle. Aynen. Şu uç kısmını yapıştıralım. Bize de avantaj sağlasın o zaman. Şöyle kırık yerini tam dengeleyelim. Evet, şu anda böyle iyi. Hem çıta açılmış hem de teknenin üzerindeki kısım şişmiş. O yüzden yaklaştırması biraz güç oluyor. Bu kısım şişmiş. Çıta da açılmış. O yüzden biraz setler oluşacak. Mecburen biz buna bir tesviye yapacağız yine. Ondan sonra cila yapacağız. Başka alternatifi yok.
İşe başlamadan önce kolay bir kırık gibi görünüyordu ama işe başladıktan sonra da böyle teknenin şiştiğini, çıtaların açıldığını görüyoruz. O da tabii ki işimizi zorlaştırıyor biraz. Şöyle yaklaştıra yaklaştıra gideceğiz. Şu şişik yeri önce yapıştıralım olmazsa. Yarım milim kadar bir set oluştu. Çıtalar çünkü bayağı bir açılmış. Tam yerine oturmuyor. O yüzden bize ikinci bir iş çıkarttı ama sıkıntı değil. Biz bir daha bunu tesviye yapacağız. Tesviye yaptıktan sonra polyesterleyeceğiz. Dengeli bir şekilde oturmuş olsaydı fazla tesviye gerek kalmayacaktı. Sadece yüzünün tutkallarını temizleyip polyesterimizi uygulayabilecektik. Ama maalesef bayağı bir uzun süre bekletilmiş bu. Evet, bu kısmı da yapıştırmış olduk. Şimdi buraya da yapıştıralım. Böyle açsak sanırım biraz hızlı yapıştırıcı kullanabileceğim buraya. Bu taraftan burası şişik, bu taraftan da burası şişik. Evet. En azından şöyle biraz şişen kısımları oturtturabilirsem işimiz daha da kolaylaşacak. Evet, böyle yapıştıracağız. Şuraya da şöyle.
Evet, diğer taraf kadar sert olmadı burası. Hızlı yapıştırıcının girmediği yerlerde yine ince Japon'u destekleyeceğim. Bunun polyesterini yaparken ben yine özel karışımımız vardı hatırlarsanız. Ardıç tozuyla polyestere karışım yapıyorduk. İlk katına ben ondan da uygulayacağım. Bu açılan yerler, kırık yerleri çok fazla belli olmayacak. Şimdi şu çatlakları da yine yapıştıralım. Yapıştırma olayı önce bir bitmiş olsun. Buralar çok ayrılmamış, sadece çatlamış. İnce Japonumuz bu işi halledecek. Eğer bunu sıcak tutkalla yapıştıracak olursanız bu yapıştırdığımız yerlerin hepsi belli olur. Çünkü siyah bir çizgi bırakıyor yapıştırdıktan sonra sıcak tutkal. Ama Japon yapıştırıcısı polyester gibi şeffaf olduğu için sadece ağacın o çiziklerini belli ediyor. Küçücük bir şey. Onda polyester yaptığımız zaman kapanıp gidiyor arkadaşlar. Şimdi acaba niye hızlı yapıştırıcı veyahut da Japon kullanıyorsun, sıcak tutkalla yapıştırmıyorsun diyen arkadaşlar çıkacaktır. Onların aklına gelmeden hemen ben cevabını vermiş oldum. Bir tane çatlağımız da burada tekne ağzında kapağa yakın bir yerde var. Oraya da yine yapıştıralım. Yapıştırma işlemimiz ondan sonra bitmiş olacak. Ve ben tesviyesini yapacağım bunun. Polyester çekeceğim. Şöyle iyice sona kadar vereceğim bunu. Teknenin sonuna kadar gelmiş artık burası. Bayağı güzel bir düşmüş bu. Şöyle bir sıkıştırmak istiyorum birkaç dakika. Bazen çok hızlı hareket etmek gerekiyor. Japon çünkü spreyi sıktıktan sonra anında donuyor. Burası da dondu. Yine bu kısma da polyester yapmamız gerekecek. Şöyle ben biraz daha destekleyeyim ince Japon'dan. Tamamen dolsun ve yapışsın. Daha önceki yorumlarda da sormuşlardı zaten. Hocam neden sıcak tutkal kullanmıyorsun? En büyük nedeni sevgili arkadaşlar, Japon'la yapıştırdığımız yerin kırık yerler belli olmuyor. Diğer yerlerde ise arasındaki tutkal resmen belli oluyor çizgi halinde. En az belli eden tutkallardan bir tanesi Japon yapıştırıcısı veya hızlı yapıştırıcı. Çünkü şeffaf olduğu için altını gösteriyor. İçinde bir kalınlık ya da renk oluşturmuyor. Şuralarda parçalar yok, eksilmiş. Şuralarda çok kırıklar var mesela. Buralara ben şimdi ardıç tozuyla yine macun yapacağım. Birazcık buralarda belli olacak. Bu da mecbur çünkü. Yani bu şekilde bir parça yapmak buraya imkanı yok. Kesip parça yapsak o zaman daha kötü olur, yama gibi. O yüzden macunla buraları kapatacağım ben. Ve sonra tesviye yapıp yine buna da normal polyester çekeceğiz. Ağacın rengini kaybetmeyeceğiz. Pigment yapmayacağız buna yani. Ardıç tozuyla buraları dolduracağım sevgili arkadaşlar.
Evet. Başka toz isteyen yer var mı diye bakıyorum şöyle. Bir tesviye yapacağım bunu zaten. Noksan yerler çıkacak o zaman. Tekrar bir daha üzerinden olmasa tozla macun yapacağız.
Bunun her tarafını bu şekilde tesviye yapacağım. Ve ondan sonra zımparayla yine matlaştıktan sonra polyester uygulayacağım. Bu bağlamanın da kırıklarını yaptık. Ben bunu komple polyester yaptım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Her tarafına komple polyester yaptım. Şu kısımda biraz açıldı. Tekrar yama yaptım buraya. Ve buna da yine polisaj yapacağız. Ama gördüğünüz gibi o kırıklardan eser kalmadı. Sadece parçası eksik olan yerlerde şöyle macun yaptığımız yerlerde ufak tefek belli olacak. Onun haricinde belli olmayacak. Evet, zımparasını da bitirdim. Şimdi çelik yünüyle polisaja hazırlıyorum. Arkasındaki yama da kuruduktan sonra oraya da yapacağım ve polisaj yapacağız. Bağlamanın cila işlemleri komple bitti. Tellerini takıyorum şu an. Tellerini taktıktan sonra da yine sesini de sizlere dinletmek istiyorum. Genel bir temizlik yaptık polisajdan sonra. Yine kapağına da göğsüne de hem polisaj hem de yine pastayla temizledik sevgili arkadaşlar. Perdelerindeki kirleri temizledik. Yine bir perdelerini kontrol edeceğiz. Sesler yerinde mi diye. Bağlamamız bitti artık. Komple polyester yaptık bunun teknesine. Kırıkların olduğu yerlere tesviye yapıp kazıdıktan sonra komple bir polyester cila polisaj yaptık. Yine göğsüne de polisaj geçtik. Çiziklerini falan aldık. Tellerini sıfırladık, yeniledik. Yine sıfır ayarında bir bağlama oldu. Kenan kardeşim bunu yine kullanmaya devam edecek gönül rahatlığıyla. Ama sesine hiç bakmamıştık. Bir de sesine bakalım nasıl. Evet. Kenan kardeşim bana böyle şekil olduğunu söylememişti ama çarpmalar var.
Eşik payı çok düşmüş. Sap biraz geri gitmiş sanki. Ama köprüsünü yükselttiğimiz zaman sanki kurtaracak gibi. O yüzden biz kardeşime bunu böyle teslim etmeyelim. Köprüsünü de değiştirelim. Eşik payını tekrar yeniden ayarlayıp çalar vaziyete getirip ondan sonra teslim edelim kardeşime. Evet sevgili arkadaşlar. Bağlamamızın kırıklarını yaptık. Eşik payı düşmüştü bunun bayağı. Sap geriye gitmişti. Biz köprüsünü de yeniledik tekrar. Telleri söküp altını zımparaladık. Ve şu anda çalar vaziyete geldi. Tekrar şöyle bir gösterelim. Yine sıfır ayarında bir bağlama oldu. Bağlamanın sesi de gayet çok güzel. Kenan kardeşim bunu güle güle kullansın sevgili arkadaşlar. Yine bir kırık bağlamamızı tamir ederek yine çalar vaziyete getirmiş olduk Allah'ın izniyle. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda farklı bir işçilikle karşınızda olacağım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.